Eğer şu an emzirme sürecindeysen ya da yeni doğum yaptıysan, hafif bir çekme hissi olabilir ama asla can acıtmamalı. İlk haftalarda bebeğini talep üzerine emzirmen çok önemli. Günde 8 ila 12 kez, bazen daha fazla bile olabilir. Her emzirmede bir memeyi tam boşalttıktan sonra diğerine geç. Bir sonraki emzirmeye o boşaltılmayan memeden başla. Sütüm yetiyor mu diye düşünüyorsan şunlara bakabilirsin. Günde en az 5 ila 6 ıslak bez, haftada 150 ila 200 gram civarı kilo artışı ve memeden sonra memnun görünen bir bebek. Bunlar sütünün yettiğini gösterir. Hadi gel biraz da sık yapılan hatalardan bahsedelim. Saatle emzirmek. Unut, bebeğin açlık sinyallerine göre hareket et. Her ağlamayı açlık sanmak. Bebekler bazen sadece sarılmak ister. Meme ucunu sabunla yıkamak. Sadece su yeterli. Aksi halde kuruluk yapar. Daha sütüm gelmeden mama başlamak. İlk günlerde damla damla olan kolostrum yeterlidir. Emzirme bazen kolay, bazen gerçekten zor bir süreç. Her anne için farklıdır. Yorgun hissedebilirsin, ağlayabilirsin, moralin bozulabilir. Bu çok normal. Ama yardım istemekten çekinme. Bir emzirme danışmanına, ebe ya da hemşireye başvurabilirsin. Unutma, sen harika bir annesin.
Her şey bir anda mükemmel olmak zorunda değil. Umarım bu video sana rehberlik edebilmiştir. Emzirme sürecin boyunca bu bilgileri hatırlamak istersen videoyu kaydetmeyi unutma. Beğendiysen beğen tuşuna basabilir, arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yorumlara da sorularını yazabilirsin, birlikte yanıtlayalım. Kendine iyi bak, bebeğine bol bol sevgi ver. Unutma, en kıymetli süt senin sütün.